Who are you under there?
I'm vengeance.
Evet, süper kahraman filmlerinden çok farklı bir havada gelen yapım, önceki Batman filmlerine de hiç benzemiyordu. Hele ki Bruce Wayne'den çok Batman'i ön planda görmemiz çok güzeldi. Ki burada da bize aslında iki farklı karakteri göstermediler. Yani Bruce Batman rolünde nasıl kasvetli bir ruh haline sahipse Wayne kimliğine geçtiğinde de aynı şekilde davrandı. Yani bu konuda çizgi romanlara daha yakın bir film izledik. Ve Robert abimizin oyunculuğuna diyecek söz yok. Vallahi helal olsun. Şimdi önceki gün bir ön inceleme yaparak filmin güzel yanlarını sizlere aktarmıştık. Ancak gömülmesi gereken, yeri geldiğinde gözlerimizin kapanmasına dahi sebep olan, hele ki bazı sahnelerde müziklerin çok anlamsız biçimde kullanıldığı ki gerçekten bu müzik konusunda fazla bütçe ayrılmadığını ciddi ciddi düşünüyorum. Birkaç noktası da vardı. Fakat bunları şu an değil de ilerleyen günlerde bol spoilerlı bir biçimde detaylı inceleme videomuzda konuşuruz. Şimdi gelelim filmin sonunda neler olduğuna, rataalada.com web sitesinde bizlere ne gibi ipuçları bırakıldığına ve Joker'le ilgili yönetmenimizin yaptığı açıklamalara. Siz de bu arada bir abone ol tuşuna uğrayın, ne bileyim videoyu falan beğenin, takılın kafanıza göre işte. Evet tamam, Robert abimizin oyunculuğu beklenilenden çok üst bir biçimde karşımıza geldi. Ki ilk başta bu rol için seçildiğinde fanlar tarafından bayağı da topa tutulmuştu. Fakat Batman dışında ben Riddler'a hayran oldum abi. Neden derseniz Christian Bale'in Batman'in de karşımıza çıkan Heath Ledger'ın Joker'ini gördükten sonra bu tarz kötü karakterlerin gözümüze güzel gelmesi gerçekten çok zordu. Ancak Riddler bu ön yargılarımızı yıkıp geçti ve bu dostumuza daha ilk filmde hadi eyvallah artık görüşmemek üzere elveda da demedik. Evet, Riddler sadece bilmece manyağı, psikopat birisi değil, aynı zamanda ortaya çıkardığı oyunlarda teknolojiyi de çok iyi kullanıyor. Her ne kadar filmde sundukları bilmece muhabbetlerine seyirciyi dahil etmeseler de yani ucu açık bir soru çıkıyordu karşımıza ve bize bu ne ola ki diye düşünmeye fırsat bırakmadan Batman cevaplıyordu. Ki bu açıdan Riddler karakteri pek verimli kullanılmamıştı. Ancak film bitmiş olsa da bilmeceler hala devam ediyor. İspanyolcalarının zayıf olmasından dolayı bir türlü doğru anlayamadıkları Rataalada kelimesinden yola çıkaraktan rataalada.com sitesi oluşturulmuş ve siteyi ziyaret ederseniz ilk başta karşınıza anlamsız birkaç IP adresi çıkıyor ki bunlar Batman, Kedi Kadın, Penguin, Riddler, Falcone, Alfred ve Arkham'daki ana karakterlerin ilk çizgi roman görünümlerine atıfta bulunmak için oraya yerleştirilmiş. Ve ardından karşımıza çıkan bağlantıysa bizlere gizemli bir mesaj sunuyor. Mesajın tercümesi ise şu şekilde. Bitirdiğimi düşünüyorsun ama belki de tüm gerçeği bilmiyorsun. Her son yeni bir başlangıçtır. Bir şey geliyor.
Ayrıca sayfada yüklenmekte olan bir bölüm daha görüyoruz ki bu sayfa bir süredir varmış ve bilmeceler sunuyormuş. Bakalım daha bunun üzerinden yeni şeyler ortaya çıkacak gibi duruyor. Tabii ki de çıkar çıkmaz videosunu da anında sizlere ulaştırırız. Gelelim yönetmenimiz Matt Reeves'ın Joker ve devam filmiyle alakalı yaptığı açıklamalara. Filmin son sahnelerinde Riddler hapishanedeyken iç sesiyle çatıştığını zannettiğimiz anda yan odadan başka bir karakterin gölgeler içerisinde belli belirsiz bize merhaba dediğini görmüştük. Ki Joker mi değil mi bir başkası mı diye düşünürken Matt Reeves abimiz gerçekten gördüğünüz şey Joker, öncesi bir Joker ve bununla alakalı bir sahneyi kesmiş olmama rağmen bu bölümün kalmasını istedim. Çünkü filmin sonu benim için önemliydi demiş. Ki aslında bu ikilinin hikayesi daha yeni başlıyor diyebiliriz. Çünkü Falcone'nin ölümü Gotham'daki dengelerin de alt üst olmasından sebep oldu. Bununla ilgili Matt abimiz Falcone'nin ölümü sadece bir umut olduğu anlamına gelmiyor. Aynı zamanda en büyük tehlikenin yaklaşmakta olduğu anlamına da geliyor. Neden derseniz ortada herkesin elde etmek isteyeceği bir iktidar boşluğu oluştu. Ve ekstra olarak Joker'in bir sonraki filmde olup olmayacağı henüz belli değil de diyor ama bunu olayın gizemi bozulmasın diye söylemiş olduğunu düşünüyoruz. Ya bir de son sahnelerde kedi kadınla Batman arasında geçen uzun uzun konuşmalar size de sıkıcı gelmedi mi? Hele ki o motorlarıyla birbirlerini geçtikleri anlar falan ki daha sürmeye başladıkları anda he şimdi ileride yol ikiye ayrılacak, bunlar da sağa sola dağılacaklar dedirtiyordu. Yani bir şeyler biraz sıradan olmuş. Tamam, Riddler'ın belediye başkanını öldürdüğü anda lan bu nasıl süper kahraman filmi, adamlar bildiğin çığır açıyor diyorsun. Ancak tutup da Batman üçlemesindeki Batman'le Alfred'in arasında geçen babam değilsin olayı biraz ittirme bir biçimde bu filmde gösterilmiş. Yani çok güzel yanları olduğu gibi sıradan bölümleri de var. Ama bak daha ilk film olduğunu düşünürsek devam filmlerini sabırsızlıkla bekleyebiliriz. Sadece lütfen filmin müziklerini yapan besteci arkadaşı değiştirin. Yani yıl kaç olmuş, utanmasa Rönesans döneminden ezgiler kullanacak. Gidin bir Hans abimizin kapısını falan çalın. Şu işe bir el atsın. Neyse, devam filmlerinde Joker ve Riddler ikilisi tekrar karşımıza çıkacak gibi duruyor. Artık bekleyip göreceğiz. Yeni haberler, söylentiler ortaya çıkar çıkmaz videosu bir tık uzağınızda olacak. Bu yüzden şimdiden kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Daha da önemlisi sağlıkla kalın.